Merhaba oyuncular, ben Boğaç. Bir aylık muhabbete daha hoş geldiniz. Sercan Sülün ve Berk Günsev'le birlikteyiz. Bu ay neler oynadık, gelecek ay bizleri neler bekliyor, bunları konuşacağız. Hemen heyecanla giriyorum. Ratchet and Clank geldi ve mutlu bir şekilde başladık oynamaya.
Ratchet and Clank geldi.
Filmi de geliyor. Ya da biz bunu
Yakında ne zamandı film?
29 Nisan Cuma, yani bu hafta Cuma günü.
yani bugün o zaman bizim bunu koyacağımız gün oluyor 29 Nisan Cuma büyük ihtimalle.
Bugün
Bugün de çıkmış oluyor filmi. Tabii biz önceden konuşamıyoruz.
hadi bakalım.
<laughs> Çok güzel dedik ama
Koşa koşa sinema.
<laughs>
koşa koşa. Ratchet'tan başlayalım.
Tamam. Hazır sinemadan bahsetmişken şöyle diyelim. İstinye Park Sinema Aksiyon'unda Cuma, Cumartesi 29 ve 30 Nisan'da bizim de bir özel standımız olacak.
Hı hı.
Orada hem oyunu oynayabilecek arkadaşlar hem de filmini izleyebilecekler. Öyle bir şey yaptık.
Evet, çoğunlukla oyundan film uyarlama işi kötü olur ama herhalde bu
Evet.
Evet.
sefer bayağı animasyon işi olduğu için.
Bu sefer ben şeyden ümitliyim.
Hikaye birebir.
Hı?
Yani bir ikisi aynı anda yapıldı ya. Yani hani oyun çıktı seneler sonra hadi şunu filmini yapalım demediler.
Hmm. Demediler.
Genelde öyle oldu.
Hı?
İkincisi zaten çok animasyona uygun, animasyon filme uygun bir şey materyal var ortada.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben güzel olacağını düşünüyorum.
Aynen öyle. Zaten hikaye de aynı. Filmiyle oyunun hikayesi hemen hemen aynı.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Filmini tabii merakla bekliyoruz. Oyununa dönecek olursak Ratchet and Clank'te PlayStation 4'te ilk defa bir Ratchet and Clank
Hı hı.
Arzı endam.
oyunu gelmiş oldu.
Hı hı.
Evet.
Siz nasıl buldunuz? Önce senden başlayalım Sercan abi.
Valla ben açıkçası çok beğendim oyunu. Zaten oyun dünyasının en popüler aksiyon platform oyunlarından birisi ki hani mazisi 2002'ye dayanır PlayStation 2 zamanlarına.
Hı hı.
Bu zamana tabii bu zamana kadar da 14 tane oyun
Bir klasik aslında. Değil mi?
Yani
çıktı.
Crash Bandicoot.
PlayStation 1'e Crash
Aynen.
Mesela.
Bandicoot dersek belki maskotuna, 2'ye
Tamam.
Evet.
Evet.
de olaya
Ratchet and
Ratchet and Clank
Ratchet
Clank'i
denebilir, evet.
diyebiliriz yani.
söyleyebiliriz. Hikaye biraz daha başa döndürüyor. Yani Ratchet'ın hani nasıl galaksi muhafızı olmasını sağlıyorlar. İşte Clank'la nasıl tanışıyorlar.
Nasıl tanışıyorlar?
Ra biraz değiniyor.
Hı hı.
Kaptan Quark yine var ki bildiğimiz gibi kendisinden görev alırdık bütün <laughs> hikaye boyunca.
Karizmatik.
Onu ben şeye benzetiyorum. The Tick vardı ya eski film, çizgi film.
Ha evet,
Ona benziyor.
Ha evet evet ona benziyor.
benziyor abi. Benziyor. <laughs> Ama biraz Arthur hareketleri de oluyor.
Bir de
İkisinin karışımı gibi bir şey.
Evet. İkisinin karışımı.
<laughs> doğru. Bir de tabii şey, baş kötümüz Drake var. Drake de bu robot ordusuyla beraber tüm galaksileri tehdit ediyor.
Hı hı.
Biz de Ratchet ve Clank'la birlikte bir robot ordusunu öldürmeye çalışıyoruz falan filan.
Temelde bir absürt komedi durumu var.
Ben açıkçası bu kadar ya bir inceleme videosu da yapmıştık Buğra'yla ilk bakış gibi.
Değil mi?
Bu kadar komik olacağını beklemiyordum ya.
Hı hı.
Çok komik. Ben çok güldüm yani sahnelerde, cutscene'lerde özellikle.
Hmm. Bu arada Türkçe dublaj olduğunu da söyleyelim.
Seslendirmeler zaten müthiş olmuş. Evet. Yani espriler çok güzel geçmiş yani o şeyde hiç yok
Süper.
Hı hı.
olmamış o adaptasyon sürecinde.
Aynen. Bir de bir çocuk oyunu olmadığını da çok net söyleyelim.
Evet. Yani
Ya bayağı
Evet.
esprilerin zaten hiç çocuk esprisi gibi bir şey yok yani.
Hı hı.
Bayağı her yaştan insanı güldürebilecek derecede çok eğlenceli olmuş.
güldürebilecek
Kesinlikle.
ve kafa rahatlatan popcorn Tipi böyle yani oyun böyle rahat oynanabilirliği, sizi çok zorlamayan, hani yine
Kesinlikle.
Evet.
zorluk ayarları yine olsa da ama <laughs> zoru çok zor oluyor.
Evet, zor, biraz zorluyor bizi. <laughs>
Kafa rahatlığıyla böyle platformlarda zıplayıp zıplayıp robot indirdiğiniz bir oyun.
Silah seçenekleri çok eğlenceli yapmış oyunu.
Silahları ve evet.
Yani pikselleştiriciyi çok seviyorum ben.
Eğlenceli yapmış. Upgrade edebilme özelliği de çok iyi mesela.
Evet, silahlarınız level atlıyor. O da enteresan olmuş. Ve dans ettiren bir silahımız vardı.
Hı hı. <laughs> O çok güzel.
O müthiş komik.
Bayağı iyi. Evet.
Tankı falan böyle moonwalk yaptırıyor falan. O da çok eğlenceli olmuş.
Farklı karakter skinleri de elde edebiliyoruz. Yani bu tarz oyunlarda oyuncular için önemlidir.
Evet, mutlaka alıp deneyin diyoruz.
Ratchet and Clank piyasada.
Ratchet and Clank.
Satışlarından da memnunuz. Oraya da bir <laughs> şirket spotu yapalım.
<laughs> Bu ay gelen bir diğer oyunumuz Dark Souls 3, merakla beklenen From Software'in Bloodborne'dan sonra
Hmm.
Başka bir ölmeye hazır mısınız?
PlayStation 4 sahiplerini üzen, evet, You Died şeklinde.
<laughs>
DualShock'larınızla korkusuz geceler.
Biz de bir video yaptık Buğra ve Berk'le birlikte. Biz daha tutorial boss'unu geçemedik. 28 kere falan denedik.
Evet, Sercan da aynı kaderi paylaştı.
<laughs> Ve tutorial boss'u gerçekten.
Ben de bir üç kere de bir şekilde geçtim. Nasıl oldu bilmiyorum ben de.
Ya ben ama hiç diğerlerini daha önce oynamamıştım.
Sen de bir bug olmuş orada ama.
Evet, 3 kere çok iyiymiş. Ya oyunun bir de şeyi çok iyi.
Üç kere başardım.
Yani direkt alıyorsun ve yok direkt böyle seni hiçbir learning curve, yani hiçbir şekilde alıştırmadan direkt şey yapıyor ya.
Hı. Şans faktörü. Yapmadan sokağa atıyor.
Evet, çok güzel bir şey o.
<laughs>
Yani bu oyun böyle. Ha, oynayacaksan falan diye başta onu söylüyor yani.
İstersen.
Sen bir de daha önce Dark Souls oynamadın mı?
Bizim olayımız bu. Dark Souls hiç oynamadım. Bloodborne'dan başladım.
Bloodborne'dan başladın.
Sonra böyle bir kanser olunca Sercan aradım. Bende bir yanlış, yanlış giden bir şeyim var yoksa bu oyun böyle yok dedi. Orası öyle. Bu oyun olayı bu <laughs> diye.
<laughs>
Sonra bir şekilde Bloodborne'u bitirdik. Yani zorlandık ama bitirdik.
Bloodborne'u bitirdik. Zorlandık ama bitirdik.
Burada da yine başladık aslında.
Beraber oynuyoruz.
Bloodborne'daki multiplayer oynama fonksiyonlarını daha kolaylaştırmışlar bu oyunda. Yere bir yazı yazıyorsun. Hemen arkadaşın geliyor.
Evet.
Arkadaşının oyununa gidiyorsun pardon. Yazan gidiyor.
Bloodborne'da Chan'la gidiyordun.
Ama öbür adamda da bir şey olması gerekiyor.
Bazen sıkıntı olabiliyordu.
Bir de bir şey harcıyordun.
Bir şey harcıyordun.
Bunda limitsiz çağırabiliyorsun.
Aynen öyle. Bunda limitsiz çağırabiliyorsun. Bunda birazcık daha kolay entegre oluyorsun oyuna.
Entegre olmuş. Bir de Bloodborne'da olup burada olmayan, da tam tersi burada olup Bloodborne'da olmayan şey kalkan sistemi.
Hı hı. Hı hı.
Bloodborne'da tahta bir kalkan vardı.
Evet, parry.
Evet, evet.
Bir kere de dağılıyordu.
Ama Dark Souls'ların hepsinde kullanıyorsun zaten kalkan.
Evet. Ben Bloodborne bildiğim için bir onu gördüm diye.
<laughs>
Evet, o parry sistemi deniyordu galiba
Evet,
Parry sistemi.
değil mi?
parry sistemi. Onu çok stratejik olarak kullananlar var.
Denk getirmek,
Hı hı.
Ya da tamamen parry'yi bırakıp two-handed sword'a
taklamasyon kullan.
Ki ben öyleyim.
dönüp ya da spear'la savaşan karakterler de var.
Two-handed yaptığında birazcık daha korunması sıkıntı, yani korunsanız bile gücünüz gidiyor.
Zamanlamayı iyi ayarlaman lazım. Hı?
Dolayısıyla hani kalkan kullandığınızda daha böyle rakibinize karşı savunabiliyorsunuz kendinizi.
Evet.
Ama ben ağırlıkla tabii two-handed'cıyım bu tarz oyunlarda. Dolayısıyla çok böyle melee combat'ta şey yapıyorum. <laughs> Odaklanıyorum.
Bir de yani artwork'ü İnanılmaz bir oyun. Hep zaten
Kesinlikle.
Lore'u da çok ünlü.
Souls serisi oyunlarının öyle olmuş. Bloodborne da öyleydi. Bu oyun da mükemmel. Yani bütün karakterleri, kötüleri, NPC'sinden, basit karakterinden en giant şeyine kadar, devine kadar kumaşların üzerindeki detaylar, mükemmel olmuş.
Aynen öyle.
Korkarak oynuyorsunuz resmen bir yerden geçerken. Şey çeşitli, silah çeşitliliği de çok güzel.
Silah çeşitliliği fazla.
Bayağı bir karakter seçerek başlayabiliyorsunuz. Farklı karakterler seçeneği var ama
Evet, Class.
Aynen.
şimdiden söyleyeyim, başlayacaksınız oyuna en avantajlı karakter Knight arkadaşlar.
<laughs> Warrior, evet, ikisinden
Knight veya Warrior bir karakter.
Biz
biri.
O da
Herald'ı aldık galiba. O yüzden olmadı.
Herald mı?
<laughs> onu da şöyle açıklıyorlar.
<laughs> Geçemedik.
Level atlama sistemi senin topladığın Souls puanlarına göre olduğu için Souls puanları totalde en verimli o karakterde alınabiliyormuş. Diğer karakterleri de tabii hani zorlanmak <laughs> istiyorsanız alın diyorlar ama sonuçta Sorcerer, Pyromancer gibi hani ateşle uğraşan
Evet.
Bir de şöyle bir oyunu alacak olan ya da halihazırda oynayan arkadaşlara bir tüyo verelim.
karakterler de var.
Olduğu ki hani Souls puanları bayağı bir arttı. 5000, 6000 vesaire.
Evet.
Hemen tekrar ana karargaha geri dönsünler.
Karargaha.
Şatoya, ne diyorsunuz artık oraya? <laughs> Ofise. Orada hemen ya level atlasınlar ya da bir şekilde karakterini geliştirsinler. Çünkü öldüğünüz vakit biliyorsunuz bu tarz Dark Souls ve Bloodborne oyunlarında cesediniz kalıyor ama bütün o ana kadar toplamış olduğunuz ruh puanları orada kalıyor.
Hepsi gidiyor. Orada bırakıyorsunuz.
Oldu da oraya giderken 0 puanla tekrar öldüğünüz vakit
Öldünüz. Geçmiş olsun.
Bitti.
5000 puanınız gitti. Dolayısıyla ara ara o döngüyü yapsın arkadaşlar.
Buradan da bankacılığı biraz.
Buradan da
<laughs>
<laughs> Oraya övüyoruz.
<laughs>
Bu ay bizi sevindiren, özellikle sizi sevindiren bir diğer oyun Alienation geldi.
bizi bayağı bir, evet.
Siz uzun süredir bir Dead Nation hayranı olarak şimdi Alienation'a da bayağı bir
Maceramız var.
Yani Housemarque ki oyunun yapımcı firması bizim hani saygı duyduğumuz yegane firmalardan bir
giriştiniz.
Evet, Resogun'un da yapımcısı değil mi?
tanesi. Resogun'un, Stardust'ın yapımcısı. Biz Berk'le PlayStation 3 ve 4'te Dead Nation'ı oynayıp bitirmiştik.
Hı hı.
Hatta PlayStation 4'te iki kez bitirdik. Böyle bir delilik yaptık.
İki kez bitirdik.
Dead Nation'dan bahsediyorum.
Hardcore Edition şeyinde de, level'larında da bitirdik.
Evet, Alienation'a da başladık. Ben açıkçası oldukça beğendim oyunu.
Kafa rahatlatma oyunu o da. Yani orada zombiler vardı.
Kesinlikle.
Bu sefer alienlar var.
Evet.
Grafikler müthiş, çok tatlı.
Çok iyi.
Bu sefer hikaye olarak yine uzaylı istilasından zaman geçirmiş bir dünyadayız. Son kalan insanlar nasıl şey yapacak, kurtulacak, uzaylıları nasıl öldüreceğiz gibi bir derdimiz var bu sefer.
Dünyadayız. <laughs> Uzaylı belasından. Hı hı.
Üç tane ana karakter var.
Evet.
Alien Dead Nation'da iki karakter vardı ve birbirine aynısıydı karakterler.
İki karakter vardı.
Bu sefer
Bir ufak bir parantez. Üç kişi de oynayabiliyoruz. Onu da söyleyelim.
üç kişi de oynayabiliyoruz. Üç karakter şöyle, bir tanesi böyle tank bir karakter.
Assault. Ağır, tank bir karakter.
Ağır makineleri kullanıyor. Öbürkü bir tane daha böyle healer böyle sniper, uzaktan vuran daha ince bir karakter.
Sniper gibi. Hı hı. Hı hı.
Öbürkü de daha böyle assassin gibi kendini şey yapabiliyor.
Assassin'e benziyor. Evet. Evet.
Predator vari böyle stealth takılabiliyor.
Hı hı.
Böyle üç karakter var.
Yani 3 ana modda birleştirmişler oynayış
Evet.
Birleştirmişler.
tarzını.
Evet.
Biz hemen şey yaptık.
Brute Force falan var.
Ben healer bir karakter aldım. O da tank aldı. Tam böyle gücümüz bitmeye yakınken heal basmaca falan gibi
Evet. Evet.
Hı hı.
Öyle olması, öyle oynamaları gerekiyor arkadaşlarım.
şeylere girdik.
Bir tanesinin kesinlikle healer olması lazım.
Ki mutlaka ihtiyaç duyuyor.
Çünkü ilerleyen aşamalarda gerçekten de güce çok ihtiyacınız oluyor.
Güç ye.
Güç ye diyoruz o zaman. <laughs> Atari zamanlarına gönderme yapalım. Güç ye, gücün azaldı.
Ve silahlar da kendi içinde düşen silahlar, böyle sade silahları upgrade edemiyorsunuz ama özel düşen silahları bulduğunuz etrafta bulunduğunuz materyalleri böyle içine
Evet.
Hı hı.
soket sokup güçlendirebiliyorsunuz ekstradan.
Evet.
Bir de karakter tree ağacında da level atladıkça arttırabiliyorsunuz.
Evet. Skill tree bayağı yani Dead Nation'a göre çok daha geliştirilmiş diyelim. Çok daha komplike olmuş.
Olmuş ama yine yani bilen kullanıcılar hani RPG bilen öğelerini bilen arkadaşlar çok rahat ilerler.
Hı hı. Çok daha, evet, aynen öyle. Rahat bir şekilde ilerliyor.
Çünkü basit düz bir oyun yani onun açıdan ama çeşitlilik daha fazla. Yani karakter, ürün,
Kesinlikle. Birazcık aslında bu oyunu da hack and slash'e yorabiliriz. Çünkü sonuçta önünüze gelen bütün envai çeşit düşmanı
ha, şeyleri yok et.
Yani bir
öldürmeye çalışıyorsunuz.
Düz mantık yok et şeyi.
Aynen.
izometrik co-op oyun standartına bakınca zaten
Sevenler için. Yani bu şey
Kesinlikle öyle.
en üst noktada görebiliriz.
gibi düşünürüz. Yani Contra seven adam, hani ilk çağdan Contra seven adamın en çok seveceği birlikte ilerlemeli dediğimiz
Aynen öyle. Hı hı.
Evet.
oyun modeli.
Kesinlikle öyle.
Biz hastasıyız tekrardan, hatta bitirdikten sonra tekrardan devam ederiz.
Ki zaten DLC'lerin çıkma ihtimali var.
DLC'leri de çıkma ihtimali var.
Artı single play'i bitirdikten sonra farklı oyun modlarıyla tekrar tekrar oyunu oynayabiliyorsunuz.
Evet.
Atıyorum işte düşman wave'leri geliyor. Dalga dalga düşmanlar geliyor. Siz belirli dakika içerisinde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Belli bir bölgeyi safe etmeye çalıştığınız tarzında oyunlar var. Artı oyunda bir de bizim ülke puanımız var arkadaşlar.
Türkiye evet.
Türkiye olarak şu anda 20.yiz şu anda.
Şu anda 10 22. mi? 20.
Şu anda 20.yiz.
Biz ülke puanını arttırdık galiba.
Ülke puanı biraz arttırdık Berk'le. Siz de oyun yayınlandıktan sonra PS Store'da yayınlanacak bu arada oyun.
Hı hı.
Kutulu satışı yok. Sadece PlayStation Store'dan alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra ülke puanınızı arttıralım derim.
<laughs> Buradan da böyle bir mesaj vermiş.
Böyle bir mesaj.
Ve gelecek ay bizleri neler bekliyor konusunda şöyle büyük harflerle yazabileceğimiz şekilde Uncharted 4
<laughs>
4.
Beklenen
bir hırsızın
Evet.
an geldi.
sonu sonunda geliyor artık.
10 Mayıs büyük tarih.
<laughs> Evet.
Artık sonunda geliyor. Gerçekten çok heyecanlıyız. İzlemediğimiz gameplay videosu, araştırmadığımız detay hiçbir şey
Detay kalmadı.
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 Hı hı.
En sonunda zaten bir tanesini beraber yorumlamıştık.
Yorumlamıştık, evet.
Heyecanla bekliyoruz. Burada her ay farklı videolarda konuştuk gerçi son 2 aydır, yani devamlı bir Uncharted 4 spekülasyonu var ama ekleyeceğiniz yeni bir şeyler var mı?
Doğru.
Bizi neler bekliyor gene?
Önümüzdeki ayın sohbet programında oynamış olarak yorumlayacağız bunu.
Evet, o bayağı zaten full özel program
Ondan bir önceki program bu.
O
yaparız.
Full özel program.
hazlı almamış haldesin şu an.
Evet, şu anda almamış haldeyiz.
Vallahi ekleyeceğimiz artık şey derler ya hani böyle maç saatini bekleyen ünlü böyle futbolcular maç hani kampa girmiş.
<laughs> Evet.
Biz de kampa girdik artık Uncharted'ın çıkmasını bekliyoruz.
Evet. Bir lansmanımız olacak.
Bir lansmanımız olacak 9 Mayıs tarihinde Point Hotel'de Game'de basın mensuplarına yönelik bir lansmanımız olacak.
Evet.
10 Mayıs'ta ürünümüz dünya ile aynı anda Türkiye'de de raflardaki yerini alacak.
Hı.
Geçtiğimiz hafta Plunder isimli bir oyun modu açıklandı multiplayer'a. Sonra ilaveten ekleyebileceğim şey olarak düşünüyorum. Nedir bu? Bir yağmalama. Kısaca yağmalama oyun modu. 4'e 4 oynanan bir oyun modu. Her iki takım da birbirinin alanlarındaki hazineleri yağmalamaya çalışıyorlar. Birbirlerini öldürerek de ekstra bir deneyim puanı kazanıyorlar. Bu kazandıkları puanla da hem silahlarını hem de kendilerini geliştiriyorlar. Birazcık da RPG modu da eklemişler oyuna. Bu Plunder moduna.
Yani birkaç flag'li Capture the Flag gibi bir durum var değil mi?
Aynen aslında aynen.
Güzelmiş.
Güzel bir mod oldu. İşte bunlar tabii açıklananlar. İşte Team Deathmatch'ımız var, Capture the Flag var. Bir iki tane daha mod gelebilir diye bekliyoruz. Ama oyun çıktığında göreceğiz bakalım ne oluyor ne bitiyor. Single player'ına ilave olarak da hikayeyi çok yorumladık.
Hı.
Ama kısaca bahsetmemiz gerekirse Nathan Drake işte abisi Sam'le karşılaşacak ve korsan hazinesi diye tabir ettiğimiz Libertalian'ı Madagaskar'da arayacaklar.
Gelmiş geçmiş.
Gelmiş geçmiş en büyük hazineyi arayacaklar ki bu hazinenin de 1765 yılında Henry Avery tarafından saklandığı söyleniyor. Bakalım heyecanla bekliyoruz.
Ben yani oyunun multiplayer betasını oynamadan önce multiplayer içinde bu kadar heyecanlanacağımı beklemiyordum.
Beklemiyoruz.
Ama en az single player'ı kadar, yani hikayesinde ne olacağını da çok merak ediyorum tabii. Multiplayer'ında da bayağı bir vaktimi alacak gibi duruyor. Çünkü çok keyifliydi iki betada.
Çok önemli çoklu oyuncu modları. Çünkü oyunların yaşam ömrünü uzatan yegane unsurlar, özellikler.
Evet.
Hı hı.
Senin de söylemiş olduğun üzere gerçekten de çok keyifli. Betasına da katılmıştık. Orada beta'ya katılan arkadaşlara da teşekkür ederim. Çok güzel rakamlar elde ettik Türkiye'den katılım olarak.
Evet.
Dolayısıyla bir beklenti oluştu çoklu oyuncu modu için. Ana hikaye bitirdikten sonra direkt çoklu oyuncu moduna girecekler ve yazın <laughs> doyasıya oynayacaklar diyelim Uncharted için.
PlayStation ilk defa PlayStation 4 alma niyetleri de varsa oyunun PlayStation 4 özel kasası da Türkiye'de olacak.
Hı.
Doğru.
Limitli adette.
Limitli adette.
Onu da arkadaşlar isterseler satın alabilirler.
PlayStation 4 almak için tam zamanında.
Zamanı, evet. Bir de Nathan Drake seviyorlarsa.
<laughs> Nathan Drake. Uncharted 4'ü tabii ki merakla bekliyoruz. İki oyun daha gelecek Mayıs ayında bizim dikkatimizi çeken daha doğrusu.
Evet.
Bir tanesi Doom.
Evet.
Betasına baktık geçen ay.
Beğendim.
Pardon bu ay. Ve beğendim. Bana daha çok Quake'i hatırlattı. Yani evet, hızlı yani Doom'un şeyinden çok yani bir Doom oyunda değil de Quake'deymişim ama onun multiplayer'daki eğlenceyi birazcık o tarafa yaklaştırmaya çalışmışlar.
Hızlı oynanan FPS'ler. Hı hı. Evet.
Single player'ında yine alıştığımız Doom'a yaklaşacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle. Aynen.
Daha belki gergin atmosferler, bu kadar sık savaş değil belki.
Hı hı. Kesinlikle.
Çok keyifliydi. Ben gene sniper aldım orada. Her zaman her oyunda olduğu gibi.
<laughs>
Uzaktan
<laughs> Railgun <laughs> olarak.
Level 15 oldun mu?
Yok, olmadım. Ben az oynayabildim.
Peki.
4-5 olabildim de buğra ilk günde falan oldu, saçmaladı.
Level
<laughs>
Buğra
15.
Evet.
inanıyor oynarken.
Buğra inanıyor. Alacak da söyledik.
Max level level 15'ti zaten şeyde.
<laughs>
Evet.
<laughs> Olabileceği
Olabileceği bütün level.
Olabileceği en iyisini oldu ya.
en iyi level olmuş.
Şeyi çok sevdim. Bahsetmiştik videoda da zaten. Bir teleport aksesuarımız var sniper'ların.
Evet.
Direkt yani hazır 3 tane şey var.
Çat diye geçiyoruz.
Build var diyelim.
Hı.
Onlar da geliyor. Sonra kendiniz istediğiniz build'i yapabiliyorsunuz da. Orada işte mesela bir aksiyon oldu. Kaçmanız gerekiyor.
Çat.
Bir yanınıza geldi, hop bir yere atıp hemen oraya teleport olabiliyorsunuz. Çok keyifli.
İyiymiş.
Güzel bir buluş yani. Onu çok sevdim.
İlk oynadığımda jetpack'i çok bir şey yapamamıştım. Ya dedim nasıl da insanlar uçuyor?
Ha.
Acaba dedim özellikle mi bunu alacağız? Meğersem X'e iki kere basıyoruz. O zaman hani çıkıyormuşuz bir jetpack'te.
Hmm.
Onu bir ya ilk oynarken o hızlı çünkü. Sonuçta Doom bayağı senin de söylemiş olduğun üzere hızlı oynanan bir FPS olduğu için çok böyle bekleyemiyorsunuz.
Evet.
Camping varsa camper arkadaşlar onu yapamayacaklar. Sen sniper'sın
Evet.
Ben yapamadım mesela.
ama <laughs> ortalıkta dolanmışsındır muhtemelen.
Benim o arkadaş tabii canım yapamıyorsunuz. Evet. Biri zaten geldiği anda direkt oradan sizi hareket ettiriyor.
Geldiği anda direkt hemen aksiyon başlıyor. Şey modu da güzel olmuş. Hani belli bir aşamadan sonra mutantlaşıyorsun. Canavar hal, monster oluyorsun.
Evet, değil mi? Hı hı.
O şekilde dalıyorsunuz <laughs> rakipteki arkadaşlara.
Hı. Orada onu yakalama olayı da güzel.
O da güzel olmuş.
Yani her zaman denk gelemiyorsun.
Evet.
Bazen mesela ona göre düzeltmen gerekiyor gideceğin yerleri falan.
Hı hı. Aynen.
Demon olmak da böyle insana gerçekten özgüven veren bir şey olmuş.
Güzel olmuş.
Yani o
Hmm.
Kesinlikle.
farkı iyi yansıtmışlar.
Hmm.
Kesinlikle.
Bir anda bütün ortalığı yakıp kavurabiliyorsunuz.
O da birazcık aslında şeyden geçti diyebiliriz. Yani Evolve hatırlarsınız,
Hı hı.
Hmm.
Evolve oyunu. Onda da böyle bir özellik vardı.
Evet. Doğru.
Doom'a da bunu böyle bir şekilde entegre etmişler diyebiliriz.
Entegre etmişler.
Evet, Doom'u da merakla bekliyoruz. O da Mayıs ayında bizlerle olacak.
13 Mayıs diyelim ona da Doom'a da.
13 Mayıs'ta, evet doğru. Bir de bizim dikkatimizi çeken bu gelecek ay için son oyun. O da Battleborn oldu. Onun da betasına göz atmıştık bu ay.
Hı hı.
O da MOBA olarak tabir edebileceğimiz birazcık sen evet FPS versiyonu gibi, izometrik değil de
Evet, FPS MOBA gibi. Evet.
Hı hı.
onların yani
Ya aynı zamanda Blizzard'ın da bir tane Overwatch diye.
Overwatch'u var.
Overwatch geliyor.
Yani birbirinden az ayrılan benziyorlar aslında mantıken oyunlar.
Şey birazcık da alıştığımız MOBA bir de.
Battleborn'un hikayesi var. Campaign'i var.
Hı hı.
Yani Battleborn'un farkı içinde hikaye temasının da olması.
Evet.
Birlikte oynayabiliyorsun.
Kesinlikle. Tabii.
Öbürkünde tamamen multiplayer MOBA'ya
Evet.
Multiplayer odaklı.
özel yapılmış. Ya ben beğendim. Şeye de hafiften espri şekli
Hı hı.
Ratchet and Clank'a benziyor.
Ratchet and Clank, evet.
Oradaki espriler vesaire. Yine farklı farklı karakterler var.
Kendini çok aşırı ciddiye almayan bir yapısı var hikayenin ve şeyin.
Bir yapısı var. Aynen öyle.
O da insanı güldürüyor. Çünkü karakterler böyle komik.
Yeni nesile çok uyuyor bu kafa zaten.
Evet. <laughs>
O yüzden şey FPS sevip MOBA'ya alışmak istiyorsanız Battleborn güzel bir seçenek denenebilir.
Evet. Özellikle Minion'ların falan işin içinde olduğu
Evet.
Evet. Bir de Borderlands tadı çok net hissediliyor zaten oyunda.
belli bir bölgelerin olduğu. Evet, grafikler güzel.
Aynı üretici firmaya ait olduğu için.
Zaten aynı yapımcı filme ait bir oyun.
Yani çizgi film vari 3D objelerden oluştuğu için her şey.
Evet.
Karakterler farklı.
Karakter tasarımları da çok güzel.
Yani yine hero'ların ayrı kendine özgü özellikleri var. Onu iyi kullanmayı seven, işte sniper seven adamın ayrı bir hero'su var. Tank sevenin ayrı bir hero'su var. O yüzden ne tip adam seviyorsanız onu seçip şeker şeker oynayabilirsiniz.
Favori karakterin neydi?
Ben bir tane böyle knight bir karakter gibi bir şey seçtim ama yine onda
Knight mi?
Site benzeyen.
maket şeyi vardı.
Hmm.
Ha, o değil.
Ben Assassin.
Evet, yok değil.
O şey kırmızı şeyleri olan.
Evet, kırmızıydı.
Ben de okçu unuttum şu an ismini.
Okçu mu?
Okçuyla oynadım. Çünkü diğer sniper'ı buğra seçmişti.
Ama oyun ekranı.
Ben hemen sniper'ı seçiyorum zaten.
<laughs>
Sevmediğim için. Ama okçuda da bu kadar hem orta mesafeden hem uzak mesafeden etkili olabiliyorsunuz. O da zevkliydi.
Hı hı.
Battleborn'da da yani benim beta'dan hissettiğim şey gerçekten ben hayatımda ilk defa MOBA oynadım bu arada.
Hı hı.
Yani o klasik MOBA işte Minion'lı falan olanlar. Ve FPS olması aslında birçok şeyi daha aksiyonun içerisinde hissettiriyor size. Yani benim daha çok hoşuma gitti. Yani FPS elementlerinin MOBA ile birleştirilmiş olması o açıdan bence çok başarılıydı.
Hı hı.
Yani Doom'da biraz önce kaos demiştik.
Başarılıydı.
Sen de biraz önce şey demiştin abi.
Evet.
Yani kendini iyi hissettiren böyle şey oyunu.
Ne, popcorn oyunları.
Bence ikisinin tam birleşimi oluyor.
Evet.
Oyuna başlarken karakter seçim ekranında tabii beta olduğu için her karakteri seçemiyorduk. Bir sürü unlock karakter var ama muhtemelen asıl oyun piyasaya
Ha.
Evet.
çıktığında da böyle olacak. Dolayısıyla geliştirmemiz gerekecek ya da onları açmamız gerekecek belli achievement'lar kazanarak.
Evet. Sanırım campaign'de ya da achievement'larla açılıyor.
Aynen öyle. O da birazcık daha böyle hani oyuna bağlanmanızı sağlayan yegane unsurlar.
Hı hı.
Şu karakteri de açacağım, şu karakteri de görmeliyim vesaire.
Böylece oyunun single player tarafında dolu olduğunu ve diğer MOBA'lardan farklı olduğu bir kısmı da o.
Aynen. Farklı olduğunu.
Onun üzerine de ilerlemişler.
Aynen öyle. Bakalım çıktığında göreceğiz.
Evet.
Battleborn nasıl bir deneyim sağlayacak bize.
Bir de ek bir şey bu tip artık yeni Alienation'da da işte bu tip MOBA oyunlarında da illa arkadaş bulma hani yanında bir arkadaşın olması da gerekmiyor. Yani
Hı hı.
Evet.
dışarıdan şeyden etraftan
Tabii.
Matchmaking olayları zaten
matchmaking'den çok yakın kafalı insanlar bulabiliyorsun ve ilerleyebiliyorsun.
Sana parantez açayım. Seni beklerken Alienation'da bir tane İngiliz vatandaşla oynadım yani.
Ne?
mesela
Baktım adam haritada ilerliyor.
öyle hepimizin
Dedim sen orada ilerlemeye devam et.
Hayır, biz oynarken de gelmedi mi bir adam da merhaba arkadaşlar diye.
<laughs> Tabii tabii geldi. Ama level'ın sonuna denk geldi yani.
Beni de yanınıza alır mısınız?
Level bitmiş. <laughs> Sonra
<laughs> o
Biz de
arkadaşı kickledik.
experience aldık gitti değil mi?
ölü taklidi yapıp böyle hiç hareket etmedik. Adam gitti sonra.
<laughs> Öyle şey private açamıyor musun?
<laughs> Açabiliyorsun.
Açabiliyorsun.
Ha.
Açabiliyorsun.
Ama Sercan local şey public kalmış.
Ben evet, ben public
<laughs> Orada
<laughs>
kalınca <laughs> öyle insanlar giriverdi oyuna öyle.
böyle bir ulan ben de geldim. <laughs> Ne yapıyoruz diye.
Keyifliydi ama. Evet arkadaşlar, yani bu ay bayağı bir dolu dolu oyunumuz var.
Evet. Bu ay hem iyi oyun oynamışız, ben onu anladım, hem de gelecek ayı bayağı ümitli bekliyoruz.
Evet.
Gelecek ay zaten birazcık Uncharted 4 ilgimizi bütün
Ümitle bekliyoruz. Bütün ayın yarısını
Evet.
ayı alacak.
alacak herhalde. Evet.
Uncharted 4'ün fiyatları nasıl şu an?
Uncharted 4'ün standart sürümü 229 TL'den satışa sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İlgili mağazalardan bulabilir arkadaşlarımız.
Hı. 10 Mayıs itibariyle her yerde.
10 Mayıs itibariyle tüm mağazalarda Teknosa, MediaMarkt, Bimeks, D&R, Sony Center'larda diğer teknoloji mağazalarına ulaşabilecekler.
Hı hı. Sony Center. Ulaşabilir.
Şey sorusunu cevaplamıştık, hala geliyor diye burada da söylemiş olalım. Oyunu PlayStation Store üzerinden aldığımda Türkçe olacak mı diye soruyorlar.
Evet.
Hı hı.
Eğer kullandığınız PSN adresi Türkiye'ye bağlıysa
Evet.
Türkiye PSN'ini kullanıyorsanız.
Türkiye PSN'i kullanıyorsanız evet.
o zaman Türkçe oluyor, problem olmuyor.
Ama Uganda'ysa,
Ama İngiltere <laughs>
Evet.
<laughs>
ya da
<laughs> O zaman ne çıkıyor biz de bilmiyoruz.
Uruguay'sa, Uruguayca.
ben İngiltere dedim, <laughs> belki Uganda dedi. Ama doğru, Uganda kullanıyorsanız da maalesef <laughs> Uganda PSN'de.
Uganda PSN değil.
Maalesef.
Böyle de garip bir şekilde bitirmiş olalım <laughs> bu aylık muhabbeti. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.